Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ya hep merak ederiz binalarımızın önüne bu böyle bu güzel sarı çizgileri yollarda da var. Bu çizgiler çıkmayan çizgi mi?
Evet, bunlar selülozik tretuvar boyası, yani taş boyası. Bunlar ortalama bir 2,5-3 sene gibi dayanıyor bu şekilde çizildikten sonra. Ondan sonra tabii 3 seneden sonra yerini yitiriyor. Üstüne vurduktan sonra bu sefer 5 sene daha dayanıyor.
5 sene daha dayanıyor.
Evet, ikinci bir katı.
Bunu herkes yapabilir mi?
Ya herkes yapabilir. Normal bir ip çekmesini bilen arkadaşlar varsa.
Nasıl yaptınız? İp çektiniz.
Normal şu ip görüyorsunuz, şu ipi görüyorsunuz. Evet. Bu ipi düz bir şekilde çektikten sonra ruloyu yanından, ipin kenarından doğru çekersin.
Rulonuzu da bir gösterir misiniz?
Burada rulomuz burada.
Burada rulolar orada.
Şu boya rulolarımız var. 20'lik boya rulolarımız var. Bunlar her şeye gidiyor. Sadece boyanın selülozik olması önemli. Rulo yağlı boya rulosu.
Şehrimiz daha güzelleşsin diye binaların önünde park alanlarını böyle bu şekilde her sakin yapsa çok daha düzgün olur.
Tabii daha da düzenli bir şekilde. Evet.
Onu biz de